Türkler Orta Asya'dan Anadolu'ya girdiğinde bir dünya nizamı için yüreklerinde inanç, kartal bakışlarında cesaret ve heybelerinde bir yığın meharet vardı. Cirit işte bu maharetlerden yalnızca birisidir. Cirit, Türklerin yüzyıllardan beri oynadıkları bir ata oyunudur. Türklerin en eski milli sporlarından olan atlı cirit, savaşlarında asla kıyıcı olmayan, savaşların bir oyun heyecanına çeviren atalarımızın oyunlarından bir savaş seyri verdiği şekildir. At üzerinde kartal gibi uçan bu cesur ciritçiler seyirciler üzerinde büyük bir heyecan uyandırır. Cirit oyunu yüz kırk metreye altmış metre boyutlarında bir meydanda yedişer kişilik takımlar arasında oynanır. Her takımın iki de yedek oyuncusu vardır. Oyunda esas, oyun sahasındaki belirli bölgelerde cirit sopasını rakip takımın oyuncusuna vurabilmektir. yedi metreden daha az bir mesafede cirit atılmaz. Ciridini rakibin atına vuran oyuncu fena puan alır. Bunu bilerek yapmışsa oyundan men edilir. Çünkü ciritte erlik yaşar, mertlik yaşar ama her şeyden önce tarih yaşar. Anadolu'nun bazı illerinde halen yaşatılmaya çalışılan cirit oyunu günümüzde unutulmaya yüz tutmuş bir atasporumuzdur.